<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar daha demin <clears throat> yaptım da belki videoda sesi geldiyse hani yanlış anlamayın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sizle bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki Hayra'nın son durumu ben de daha yeni öğreniyorum. Yani arkadaşlar ben yani bir şey demiyorum. Yani göstereyim size direkt Hayra. Ay Hayra yazdım. Çıktı zaten direkt. Yanlışlıkla short'a girdim. Short videosuna. Arkadaşlar burada Hayra'nın hesabı kalıcı olarak değil, sonsuza kadar banlandığını söylüyor kendisi.
Nefis Nesquik lezzetiyle eğlencenin tadını her yerde çıkar.
Hatta ben de şöyle bir yorum bıraktım.
Doritos Dip Pas paketlerindeki baharatı aç, dök, karıştır. Dip sosun lezzeti akılları alsın.
Bir saniye.
Doritos Dip Pas ortama hareket katsın.
Benim yorumum nerede?
Doritos'unuz batsın, dip sosa batsın. Doritos Dip Pas, dip sosa batsın.
Benim yorum nerede? <clears throat> Neyse arkadaşlar ben size direkt burada anlatayım. Hayra diyor ki ben bu kalıcı olarak ban yedim diyor. Şimdi arkadaşlar benim İngilizcem zaten yüzde sıfır nokta bir olduğu için anlatamayacağımı çok çok iyi biliyorum. Arkadaşlar direkt o olayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar Hayra biliyorsunuz kupa kasıyordu. Ve takipçilerin hesaplarına girip onları otuz beş, otuz beş rütbe yapıyordu. Supercell de bunu anlamış işte Winter'ci falan işte böyle şeyler falan yapmışlar. Zaten Winter için ne demek olduğunu biliyorsunuzdur hepiniz de. <clears throat> Yani arkadaşlar öyle böyle şöyle demişti. Bunu hesap işte Hayra'yı şey yapmışlar. Yani ben buna şahsen çok üzüldüm. Efekan'da mesela Hayra'yla dalga geçiyordu. Birazdan ne olduğunu göstereceğim Efekan'a da. Ya bakın ben Efekan'ı da seviyorum ama Hayra Efekan'a yüz bin basar. Hayır, Efekan istese kaç kupa olsun biliyor musun? iki milyon kupaya ulaşsın. Yine de Hayra'yı tutarım. Çünkü arkadaşlar bakın Hayra e, Türkiye birincisi oldu. Türkiye değil dünya birincisi. İlk yüz bin kupaya ulaştı ve fizik yani Pestic G R beş şu an online adı. Ve Code Vizim. Ay Vizim miydi? Onunla dalga geçtiler işte Hayra'yla işte Winter falan yapıyormuş işte falan filan. Böyle şeyler falan yapıyormuş arkadaşlar. Ee, bu Hayra da hani yani öbür Türklere karşı Hayra'nın daha güzel oynadığını biliyor oyunu. Hani öbür Türkler de tabii çok güzel oynuyor, bir lafım yok da. Hayra benim için ayrı.
Daha güzel olduğunu bildiği için büyük ihtimal Hayra'ya laf attı veya o da hayvan gibi kupa kastığı için Hayra'ya laf attı. Şimdi arkadaşlar ben size göstereyim hemen. Tabii şu an kulüp adı neydi biliyor musunuz Efekan? Trash Hayra. Yani Hayra'yla şöyle bir dalga geçmiş. Babasız Hayra işte kötüsün çöpsün falan diye dalga geçmiş. Tamam mı? Bakayım kimden oynuyor. <clears throat> Dalga geçmiş arkadaşlar. Efekan da aha bu. Bu.
Stop! Hammer time!
Arkadaşlar dünya birincisi olmayı hak etmiyor kesinlikle. Aynı şekilde fizik de hak etmiyor. Hani ne kadar isterse şöhretlerin kralına gelsin. Hak etmiyor. Hayra bak elli altıncı. Adamın hesabı gitti ya. Bir yıl sonra sıralamada da çıkar. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir video atacağım. Hemen gör, e, görün. Hayra versus e, Efekan Evet. Arkadaşlar biraz küfür var. Hatta biraz değil bayağı küfür var. Ne gösteriyorum. Açtım.
Vitukar'da bahar fırsatları. Şimdi çağrı merkezimiz ya da
Hatta direkt ben size V S'lerinizi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar karşıdaki var Efekan adında. Hatta arkadaşlar adını şu an dondurdum bakın. Efekan Apple yazıyor. Arkadaşlar bir dakika hemen bir yere gidip geliyorum. Videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar lavaboya gidip gel geldim de. Şimdi yine açıyorum. Karşıdaki Efekan Apple bakabilirsiniz. Dondurup. Bu da Hayri arkadaşlar saçını kestirmiş. Kel yapmış. Kafasını ama yakışmış bence. <clears throat>
Ne oldu Vintriççi? Ne oldu lan?
<clears throat> Arkadaşlar bence yani Efekan birinci olmayı hak etmiyor Hayra'ya böyle yaptığı için benim gözüm. <clears throat>
Ne oldu Vintriççi? Şşş. Daha demin dönüyordun. Dönüyordun. He?
Hayra bu arada bu lafları söylemesi bence gayet normal yani Efekan'a bence. Yani arkadaşlar düşünsenize, siz ilk yüz bin kupa yapmışsınız, siz de dünyanın yani sıralamada ilk on kişi neredeyse size dalga geçiyor. Yani üç dört kişi ve onların da kupası yüz bin. Yani yüz bin üstü ve size dalga geçiyor. Ne yaparsınız yani, değil mi? V S gel falan dersin. <clears throat> Hayra burada ölecek. Ama yine kazanacak tabii. Bakın şurada ölüyor arkadaşlar. Bir dakika. Böyle. <clears throat> Arkadaşlar benim bildiğim Hayra dünya sıralamadaki herkesi tekler. Bunda yüzde yüz eminim. Bakın son dakika Efekan'ı nasıl öldürüyor. Efekan ağla. Böyle de bitiyor video. Arkadaşlar bu arada kesinlikle E F C Sport'un reklamı değil, zaten nefret ettim artık o oyundan. Yani hayatta yok öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar size e, bunun short'unu göstereyim. İzleyin.
He says in Turkish, come one versus one, you are trash. Okay, open your club. Let's one v one bro. Bana laf sokuyorsun. O zaman adam gibi aynı karakterle gel V S kardeşim. Ne oldu Vintriççi? Ne oldu Vintriççi? Şşş. Daha demin dönüyordun. Dönüyordun.
Yani arkadaşlar dediğim gibi Hayra'nın durumu kötü yani. Ya bence bakın bana göre Hayra asla ama asla hak etmiyor. Banlanma. Asla. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim yüz bin kupalı bir hesabım olsa banlansam siz beni düşünün ne yapacağınızı. Hani aklınıza bir şey. Söverim. Ben söverim. Şimdi gitse Niko Short YouTube hesabı da var. Banlansa ne olur? Üzülür değil mi herkes? Ama ben üzülmem çünkü tanımıyorum çok. Ama videolarını gördüm.
Bir tane YouTuber var arkadaşlar, tamam mı? Herkes böyle Victory diye banlıyor, tamam mı? O harbiden çok pis biri. Burnum iyice akmaya başladı. <clears throat> Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bakın gerçek konuşuyorum. Juan Carlos. Arkadaşlar ben yüzde yüz emin Hyra üç haftada kupa kassaydı var ya Juan Carlos'a da saplar, Efekan'a da saplar geçerdi. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun dedim. Hani Hyra hakkında yani düşüncelerimi söyledim. Kesinlikle hak etmiyordu bu durumu ama Supercell'in kendi ballı. Yani bu şekilde hadi.